Değerli oyuncu adayları, Borges'in e, Anlaş yerini şimdi okuyor ve başlıyoruz. 3, 2, 1 sahne. Eğer yeniden başlayabilseydim yaşamaya ikincisinde daha çok hata yapardım. Kusursuz olmaya çalışmaz, sırt üstü yatardım. <laughs> Nesil olurdum? İlkinde olmadığım kadar. Çok az şey diyetle yapardım temizlik sorun bile olmaz asla. Daha çok riske girerdim. <laughs> Seyahat ederdim daha fazla. Daha çok güneş doğuşu izler. Daha çok daha tırmanır. Daha çok nehirde yüzerdim. Görmediğim birçok yere giderdim. Dondurma yerdim doyasıya ve daha az bezelye. Gerçek sorunlarım olurdu hayal olanların yerine. Yaşamın her anını gerçek ve verimli kılan insanlardandım ben. Yeniden başlayabilseydim eğer, yalnız mutlu anlarım olurdu. Farkında mısınız? Bilmem. Yaşam budur zaten. Anlar. Sadece anlar. Sizler de anı yaşayın. Şey hiçbir yere yanında su, şemsiye ve paraşüt almadan gitmeyen insanlardandım ben. Ah, yeniden başlayabilseydim eğer hiçbir şey taşımazdım. Eğer yeniden başlayabilseydim ilk barda pavuçlarımı fırlatır atardım. Ve son var bitene kadar yürürdüm çıplak ayaklarla. Bilinmeyen yollar keşfeder. Güneş'in tadına varır. Çocuklarla oynardım. Bir şansım olsaydı eğer. Ama işte. 85'imdeyim. Biliyorum. Ölüyorum. İşte bu. <laughs> Başardık ve oyunlar da güzeldi. Yani benim için baştan sona efendim şiirde laf atlamışız, takılmışız, yanlış yapmışızın çok önemi yok. Şiirin genel duygusunun önemi var ve şu an tam istediğin tatlı okudunuz. Hepinizi tebrik ediyorum. Budur. <laughs> Başardık sonunda. Bir ikincisi, şimdi ben size bazı oyunlar göstermeye çalıştım. Yönlendirmeler yaptım. Cümle cümle olunca size daha çok böyle bir karakter oynuyor gibi geliyor. Tek cümle olunca evet. ya da birkaç cümle olunca. Ama böyle şiir okumaya başlayınca ister istemez hemen melodiler kullanmaya başlıyorsunuz. Abartılı cester mimikler ya da kafiyeler <laughs> işte manzume yazılardaki o melodiler ortaya çıkıyor. Ama tam aksine biraz önce gösterdiğiniz performans çok doğal, çok hayatın içinden, çok böyle hissederek, çok naif okumak gerekiyor şiirleri. Şiirin en büyük farkı da zaten bu. Yani çok az kelimeyle çok şey anlatmaya çalışıyor. Ya şöyle düşünün. Normalde bir tiyatroda tekste ya da bir dizi film, sinema film senaryosunda en az 60-70 sayfa yazıyorlar bir hikayeyi anlatmak için. Normal bir şiirde bu bazen sadece birkaç kıta. Sadece bir 10-15 cümle. Yani normalde şiirler 2-3 sayfayı en fazla geçmiyorlar. Çok az şiir var yani sayfalar dolu şiirler de var ama normalde geçmiyorlar. Yani yazar bir duygusunu, düşüncesini güzel bir e, mürekkebe döküyor ve biz onu gerçekten çok duygusal, çok duygu yoğunluğuyla e, okuyoruz, hissediyoruz, oynamaya çalışıyoruz. İşte şiirin illüzyonu da bu. Şiir sanki başkasının duygularıymış gibi değil de, bizim duygularımızmış gibi okumamız gerekiyor. Hangi şiir olursa olsun bunu yapın. Peki şimdi bir soru. Bu soruda da İrad Hanım'a gelsin. İrad Hanım, e, belki şiirlerden bahsediyoruz. Nasıl okumamız gerektiğini. Ciddi bir çalışma yaptık cümle cümle. Uğraştık, bırakmadık peşini. Peki sizce şiir dışında bu okuma tarzı bizim işimize yarar mı oyunculukta? Evet yarar. Nerede? Çünkü çünkü okuduğumuzda hem bizim e, konuşma tarzımızı düzeltiyorsunuz. Ha yanlış anladım soruyu. Ben tekrar <laughs> soruyorum soruyu. Diyorum ki şu an bir şiirin nasıl doğru oynanması ve okunması gerektiği üzerine bir e, pratik çalışma yapıyoruz. Sizce bu tarz bir çalışma bir oyuncu için ne zaman çok işe yarar? Ne zaman rol alacağız? Evet ama nasıl bir rol alacağız? Söyle Günay. Herhalde. Tiras gibi e, şeyler, e, şiir gibi tiraslar var ya hocam evet, mesela Shakespeare'in işte yani. Aynen. Çünkü bazı yazılar düz yazı olmuyorlar. Şiir gibi oluyorlar. Şiir gibi dili olan tabii ki gelmiş geçmiş en önemli yazar William Shakespeare. Oh. Bütün e, karakterleri şairane konuşuyor. İşte bizim de buna yaklaşabilmemiz gerekiyor. Yani o şiiri şiir gibi değil de o karakterin hayat hikayesi gibi ortaya koymamız gerekiyor. William Shakespeare çok göz önünde olduğu için gelmiş geçmiş en önemli tiyatro yazarı kabul edildiği için örnek veriyorum. Ama normalde şiirsel yazan o kadar çok yazar var ki yani bir oyuncu olarak belki yarın bir gün bir tiyatro metninde, belki yarın bir gün bir dizi filmde, sinema filmde karşı karşıya kalacaksınız. Hatta ilginç bir örnek vereyim. Şimdi aklıma geldi. Biliyorsunuz bazı modern filmler yapılıyor. Mesela Romeo Juliet'in modern versiyonu çekildi. Hiç denk geldiğinizi bilmiyorum. Sinema filmi olarak. Yani bayağı günümüzde geçiyorlar. Bayağı arabalar günümüzde, benzin istasyonu var, bankalar var, kargocu var, ne bileyim hani günümüzdeki polis memuru var, avukat var. Ama herkes şairane konuşuyor. Şiir gibi. Fakat bunu ya bir şekilde yedirmişler. Hikaye çok güzeldi film e, anlamında fakat ben film versiyonundan çok etkilenmedim. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Olmaz olmaz demeyin. Yarın bir gün size enteresan bir teklif gelir. Şiir gibi replikleri oynamak durumunda kalırsınız. Sadece tiyatro sahnesi olarak da düşünmeyin diye bir örneği verdim. Gerçekten bir kısa film olun, bir şey olun. Şiirsel bir şey konuşursunuz. Asla unutmayın. O, ke o kelimelerin hepsi birer. Hayat hikayesi bir karakterin ağzındanmış gibi değil o karaktermiş gibi oynamamız gerekiyor. Ama şunu da söyleyeyim belki ısınma dersi yaptık öncesinde belki aralarda detaylı çalıştık üzerine konuştuk geçen hafta da bu konuyla ilgili bir ders yaptık ama işin özetinde bugün şiirde herkes çok doğal konuştu çok keyifle konuştu çok doğru vurgular vardı hepinizi tebrik ediyorum.